Erzurum'da Atatürk Üniversitesi, Erzurum Valiliği ve Erzurum Büyükşehir Belediyesi'nin işbirliğiyle Liderlik, Bilim ve Miras adlı bir sempozyum düzenlendi. Bu sempozyum Atatürk Üniversitesi'nin on birinci Rektörü Profesör Doktor Kemal Bıyıkoğlu'nun doğumunun yüzüncü yılı anısına gerçekleştirildi. Erzurum'da Atatürk Üniversitesi on birinci Rektörü Profesör Doktor Kemal Bıyıkoğlu'nun doğumunun yüzüncü yılı anısına Liderlik, Bilim ve Miras adlı bir sempozyum düzenlendi. Sempozyum Erzurum Valiliği, Erzurum Büyükşehir Belediyesi ve Atatürk Üniversitesi işbirliği ile gerçekleştirildi. Programa akademisyenler, öğrenciler ve davetliler katıldı.
Profesör Doktor Kemal Bıyıkoğlu bin dokuz yüz yirmi dört yılında Eskişehir Sivrihisar'da doğdu.
Programda konuşan Atatürk Üniversitesi Rektörü Ahmet Hacı Müftüoğlu, Profesör Doktor Kemal Bıyıkoğlu'nun Türk bilim dünyasına ve eğitim camiasına önemli katkılarda bulunmuş bir akademisyen olduğunu hatırlattı.
Sayın Bıyıkoğlu'ndan önceki on rektörün hepsi Ankara, İstanbul veya Ege Üniversitelerinin kadrolu öğretim üyeleridir. Bıyıkoğlu Hoca ise ataması yapılan ancak Atatürk Üniversitesi mensubu ilk rektörüdür. Profesör Doktor Bıyıkoğlu'nun rektör olmasıyla Atatürk Üniversitesi'nin gelişimi adeta şahlanmıştır. Üniversite hocaları çevre gezeleriyle halkla ilk kez buluşturulmuştur. Bıyıkoğlu Atatürk Üniversitesi'nin nihai gelişme planını hazırlamıştır.
Kemal Bıyıkoğlu döneminde Atatürk Üniversitesi'nde yapılan yeniliklerden bahseden Hacı Müftüoğlu, Bıyıkoğlu'nun üniversite kampüsü içinde cami yapımına onay veren ilk rektör olduğunu söyledi.
Rektör Bıyıkoğlu bir üniversite kampüsü içerisinde cami inşaatına onay veren ilk rektördür. Caminin temelini atmış ve inşasında maddi manevi gayret göstermiştir.
İslam Alimleri Vakfı Başkanı Profesör Doktor Nasrullah Hacı Müftüoğlu da programda kısa bir konuşma yaptı.
Çok yakından tanıdığım, yanında olmaktan çok zevk duyduğum, rektörlükten ayrıldıktan sonra her hafta cumartesi günleri buluştuğumuz Profesör Doktor Kemal Bıyıkoğlu'nun hayatını anmak, onu yeni nesle tanıtmak, üniversitemizin genç bilim adamlarına geleceği nasıl inşa etmeleri gerektiğine bir örnek olarak sunmak bizim en büyük vazifemiz olması cihetiyle böyle bir günü çok önemsiyorum.
İlkokulun ilk üç senesini Sivrihisar Kızılbeyli İlkokulu'nda, kalan iki senesini de Polatlı İlkokulu'nda.